Sevgili seyirciler, Tutkumuz Futbol devam ediyor. Bu sefer biraz e, programın başında olduğu gibi bizden e, haberler verelim istiyoruz. Yine Eskişehir'den e, özel bir hikayeyi önce sizlerle paylaşalım istiyoruz. Eskişehirspor taraftarının bu hafta özellikle e, bir anlamda tribünlerdeki coşkusunu da anlatan bir bölümümüz var. Türk futbolunun genç kayıpları Sinan Alaağaç ve Ediz Bahtiyaroğlu'nun ortak noktaları hayata gözlerini yumduklarında üzerlerinde taşıdıkları Eskişehirspor formasıydı. S S'in coşkulu taraftarı iki futbolcusunu da Sinan'ı da Ediz'i de hiçbir zaman unutmadı. iki bin on üç iki bin on dört sezonuna şampiyonluk inancıyla başlayan Eskişehirspor, Ertuğrul Sağlam'la şampiyonluğa ulaşan üçüncü Anadolu takımı olmanın hayalini kuruyor. Sahadaki performans ve ortaya konan oyun Eskişehirspor taraftarını her geçen gün biraz daha umutlandırıyor. Ligin etkili takımlarından Akhisar Belediyespor karşısında alınan galibiyetle birlikte Eskişehirspor tribünleri adeta yeniden resitale başladı. sekiz Şubat iki bin on üçte yazılan ve ilk kez on altı Şubat iki bin on üçte oynanan Eskişehirspor Kayserispor maçında söylenen Sinan Alaağaç ve Ediz Bahtiyaroğlu'nu anan Tükenmiş Nefeslere tezahüratı Akhisar Belediyespor maçında sekiz dakika boyunca Eskişehir Atatürk Stadı'nı inletti. Tribün yalnızca maça gidip golleri alkışlayan bir taraftar topluluğu değildir. Tribün bir ruhtur ve ne hatırlamaktan ne de umut etmekten asla yorulmaz. Tıpkı Eskişehir Atatürk Stadı'nı dolduranların Sinan'ı ve Ediz'i anmaktan, şampiyonluğu hayal etmekten yorgun düşmediği gibi.
Eskişehirspor taraftarını yürekten tebrik ediyoruz. Muhteşem bir yürek koyuyorlar. Taraftar Ligi'nde de çok üst sıralardalar. Gerçekten enfesti. O gün biz yukarıda maçı izlerken Tümer ve Uğur'la birlikte ne kadar uzun sürdü dedik. Sonunda Ertuğrul Sağlam şampiyon yap biziyle bağladılar. İnanılmaz güzeldi.